Ash of War lokasyonundayız arkadaşlar. Aspect of the Crucible Wings. Burada kanatlı bir arkadaş geliyor. Haritada Fort Reprimand'dayız. Buraya kaleye nasıl geleceğim diye sorarsanız da Castle Ensis'in önünden böyle devam ediyorsunuz. Şuradan aşağı doğru devam ediyorsunuz. Bu kısma geçiyorsunuz. Buradan şu köşeden buraya geliyorsunuz. Burada zıplatma rampaları var. İki tane. Birinden zıplıyorsunuz. Sonra ikisinden zıplıyorsunuz. Bir tanesini açmanız gerekiyor. O da şu yokuşun kenarında bir yerde. Yakın yani. Hani düz gidip sol U dönüşü yapıp bulursunuz. Oradan zıpladığınızda kalenin içine zıplıyorsunuz. Orta merkeze geldiğinizde zaten boss geliyor şuranın içinde. Hatta şurada da Grace var. Nerede Grace? Grace de şurası tam kafamın üstü. Burada hemen geliyor. Onu indirdiğinizde de Ash of War'a sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.